Merhabalar arkadaşlar, hepinize hoş geldiniz. Bugün sizle VECİHİ adlı kitabı sizinle tanıtıp birinci serisini de sizinle anlatacağım. Bu şekilde gördüğünüz gibi çok güzel bir fiyat. Ben bunu araştırdım. Nerede pahalı, nerede ucuz diye. 11.com'da 40 TL. Gitti gidiyor da 58 TL, bayağı bir pahalı. Eğer uygun almak istiyorsanız n11.com'dan sipariş edebilirsiniz. Evet. Çok güzel ve komik bir seri arkadaşlar. 10 serisi var. 10 kitap, 2 çalışma testi var. Birazdan onlara da döneceğim. Kitap testlerimizin adı dil bilgisi testleri, okuduğunu anlama testleri. Şimdi açalım sizinle birlikte. Burada böyle. <laughs> Burası biraz komik. Bunlar kitap şeyi. Kitapların fotoğrafında var. Evet. Testlerimiz burada. İki tane testi var dediğim gibi. Bu biraz daha şey, kitapla ilgili. Mesela ben bir tane serisini okudum. Neymiş? Vecihi'nin köydeki hayvanlara verdiği meyve ait görsel aşağıdakilerden hangisidir? Bu Vecihi maceraları ve okuduğu anlama testleri. Bu da Vecihi'nin maceraları, dil bilgisi, etkinlik ve testleri. Bunda ise bunu kitabı okumadan da yapabilirsiniz. Benim adım Vecihi. Adımı çizmiş, ismim öyle. Neymiş? Eş anlamlılarmış. Çeviriyoruz, çeviriyoruz, çeviriyoruz. Evet. Ne varmış? Aşağıdaki adların önüne bu adaların niteleyen uygun sıfırlar <laughs> yazınız. Dilim dönmedi. Bu şekilde kalem, çizgi çizgi, nokta nokta bu şekilde. Bunu ilk aldığınızda, sıkıldığınızda, testiniz olmayınca bunu da istediğiniz zaman yapabilirsiniz. Tabii öğretmenleriniz bunu size özel aldırırsa tabii ikisini de mecbur <laughs> yapacaksınız. Yani öğretmen yaptırır. Evet, birinci serisinden anlatmaya başlayayım. Serinin isimlerini VECİHİ Maceraları 1. Böyle ceza olur mu? Eş anlamlı sözcükler, Mutlu Yayıncılık kitabımızın yazarı Ahmet Ay. Bu şekilde göstereyim.
Bu da küçük kardeşi sanırım, çok tatlı. Evet. Vecihi'nin maceraları 2. Kötü adamlar peşimizde. Zıt anlamlı sözcükler varmış. Bu eş anlamlıydı. Ve gene Ahmet Ay, onları okumayayım çünkü hepsinde <laughs> Ahmet Ay yazıyor. Ne olacak bu okulun takımının hali? Eş sesli sözcükler. Burada diyor ki yani biz bu kitabı okuduğumuzda hem kitapta hem testlerinde böyle sorular çıkacakmış. Yani eş sesli sözcükleri bu kitaplardan ya da zıt anlamlı sözcükleri kötü adamlar peşimizde öğrenebilirsiniz bu şekilde okuyup. Evet. Yaramaz keçiyle nasıl barıştık? Bu biraz komik. Neymiş? Varlıkları niteleyen sözcük sıfatlar. Köpek. Ay. <laughs> Keçi. Köpek geçme. Keçi köpek arkadaşlar. Burada da bebek gibi çıkmış bu sefer de. Şuraya bakın. Bir de buraya bakın. Burada biraz daha tombik bebek gibi çıkmış. Ne varmış bir de Vecihi Maceraları 5. Babam da bir zamanlar çocukmuş. <laughs> Babam da bir zamanlar çocukmuş. Çocukmuş. <laughs> Sen de bir zamanlar çocuktun, büyüdün, koca adam oldun. Bu biraz. Neymiş? Adların yerine kullanılan sözcükler, zamirler. Yaramaz keçi ama. Ay pardon ya. <laughs> Vecihi Maceraları 6. Kim korkar farelerden? Ben korkarım. Hayır o korkar. Ay. <laughs> Veteriner belki bazıları korkar, bazıları korkmaz. Yani isteyen korkar, isteyen korkmaz. Türemiş sözcükler. Bu sefer şöyle bir şaşırtma yapmışlar. Ahmet Ay türemiş sözcükler. Bir de şuraya bakın. Bu şurada olacaktı, bu şurada olacaktı. Demek ki yazım hatası olmuş arkadaşlar. Vecihi Maceraları 7. <laughs> Sokağımızın kahramanı Aslan Tekir. Aslan, aslan, ana. <laughs> Kediye bakın bir de köpeğe bakın ya. Ana, bu sefer de buraya yerine buraya altı yapmışlar. Neymiş? Tekil ve çoğul adlar. Tekil, tekir. Ha. <laughs> Tekil ve çoğul adlar demek ki tekil. Demek ki evet. Demek ki <laughs> evet. Tekil ve çoğul adlar demiştim biliyorsunuz. <laughs> Dedim zaten, daha yeni dedim. Evet. Tekil, tekil kitap ve çoğul diyor. Çoğul, çoğul kitap yani tek kitap. Kitap, kitaplar. Demek ki bu tek bir kitap. Ama burada tonlarca kitap var. <laughs> Tonlarca. Evet, ne varmış? Vecihi Maceraları 8, Ava Giden Avlanır. Özel ad ve tür adı. Bu sefer de buraya koymuşlar. Neymiş? Vecihi Maceraları 9, Aç Ayı Oynamaz. Bu sefer doğru yere koymuş. Alkış. Evet. Eylem bildiren sözcükler. Eylem. Eylem. Evet. Şimdi son kitap. Vecihi Maceraları 10. kitap. Cep telefonu sevdası. Genelde bunlar çocuklarda olur. <laughs> Deyimler. Deyim, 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 deyim. <laughs> Evet. Böyle komik bir seri. Gayet güzel bir seri. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.